Sevgili dinleyicilerimiz, T R T Radyo bir'de okul günlüğüyle canlı olarak sesimizi ulaştırıyoruz sizlere. Hepinizi sevgiyle ve saygıyla selamlıyoruz. Bugün programımıza baş öğretmenimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün öğretmenlerimiz için söylediği sözlerinden biriyle başlamak istedik. Öğretmenler, Cumhuriyet fikren, ilmen, fennen, bedenen kuvvetli ve yüksek seciyeli muhafızlar ister. Yeni nesli bu nitelik ve kabiliyette yetiştirmek sizin elinizdedir. Mustafa Kemal Atatürk'ün ülkesi ve milleti için yaptığı yeniliklerde en çok önem verdiği konuların başında eğitim geliyordu. Bunu her fırsatta dile getirmiş ve öğretmenlerimizin bir ülke için ne kadar önemli olduğunu vurgulamıştı. Bizler de geleceğimizin teminatı olan çocuklarımızın fikri hür, vicdanı hür ve irfanı hür bireyler olarak yetişmesinde büyük önem taşıyan öğretmenlerimizin yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nü sevgi ve saygıyla T R T Radyo bir'den kutluyoruz. Bugün programımızda Türkiye'nin dört bir yanından öğretmenlerimizin yer aldığı bir platform olan Öğretmen Ağı'nın detaylarını konuşacağız. İki konuğumuz da telefon attığımızda. Öğretmen Ağı Genel Koordinatörü Buket Sönmez. Sayın Sönmez, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Ve Öğretmen Ağı Değişim Elçisi Özel Koç Okulu Sınıf Öğretmeni Gizem Ok Uluçay bizlerle birlikte. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, merhabalar.
Efendim, e, Sayın Uluçay, sizi biraz bekleteceğiz ama e, Sayın Sönmez'le başlayalım istiyoruz. Çünkü e, öğretmen ağını tüm detaylarıyla konuşacağız. Ama öncesinde bu platformun yürütücüsü olan eğitim reformu girişimini de konuşmamız gerektiğini düşünüyoruz. Sayın Sönmez, nasıl bir oluşumdur ve hangi amaçla yola çıkmıştır eğitim reformu girişimi?
Ee, Eğitim Reformu girişimi iki bin üçten bu yana faaliyetlerini sürdürüyor. Ee, asıl amacı çocuğun ve toplumun gelişimi için eğitimde yapısal dönüşüme nitelikli veri ve ortak akıl oluşturarak katkı sağlamak ve kar amacı gütmeyen bir kurum. Ee, Eğitim Reformu girişimi bünyesinde e, öğretmen ağı oluşumu da bu bünye içerisinde aslında e, eğitim laboratuvarı altında e, ortaya çıktı. E, Koç Vakfı'nın e, eğitim reformu girişimiyle beraber yaptığı bir öğretmen araştırması sonrasında öğretmenlerin ihtiyaçlarını anlamaya yönelik ve e, o ihtiyacı karşılayacak bir yapı nasıl kurulabilir bir sorsuyla e, yola çıkıldı diyebilirim.
Evet.
Ee, öğretmen ağının hedefi de aslında öğretmenin mesleki ve bireysel gelişimi e, odağa alan bir yapısı var. Ee, öğretmenin söz sahibi olduğu, ihtiyacı olan içerik ve kaynaklara, kişilere ulaşabildiği, meslektaşlarıyla beraber bir araya geldiği, e, öğret, öğren, öğrenme topluluklarından oluşan bir dayanışma ve işbirliği ağı. Yürütücülüğü Eğitim Reformu Girişimi tarafından yürütülüyor ancak e, Türkiye'nin önde gelen altı vakfı tarafından da ilk günden bu yana destekleniyor. E, o altı vakfa da e, bu vesileyle hem teşekkür etmek hem de e, isimlerini e, sıralamak isterim. Anne Çocuk Eğitim Vakfı, Aydın Doğan Vakfı, Enka Vakfı, Mehmet Zorlu Vakfı, Sabancı Vakfı ve Vehbi Koç Vakfı tarafından e, destekleniyor. Hem eğitim alanında çalışan, e, eğitimle ilgili çalışmaları olan, sözü olan, derdi olan e, pek çok paydaşın ve gönüllü değişim elçisi öğretmenlerimizden oluşuyor. Onların e, birlikte üretimlerinden ve işbirliklerinden doğuyor aslında bütün faaliyetlerimiz. E, Gizem öğretmenimiz de değişim elçilerimizden bir tanesi.
Evet, biz de Sayın Uluçay'ı da tanımak istiyoruz. Siz nasıl dahil oldunuz, nasıl karar verdiniz Sayın Uluçay, Öğretmen Ağı platformuna dahil olmaya?
E, merhabalar. E, Buket Hocam'ın dediği gibi eğitimle derdi olan, e, bu, bu amaç uğruna e, gelişim sağlamak isteyen çocuklara daha faydalı, daha yararlı neler yapabiliriz? E, gerekse de öğretmenlik mesleğinin itibarını yükseltmek adına e, neler yapabiliriz diye düşünürken e, belki de sahadaki yalnızlık ihtiya- e, yalnızlık duygusuyla da e, öğretmen ağını sosyal medyada tanımıştım ben. E, ve düşünme becerileri programı açılıyordu o zaman. E, ona başvurmuştum ve kabul olmuştu. E, öğretmen ağında programlar var. Düşünme becerileri programı, yaratıcı problem çözme programı gibi. E, bu programlar sayesinde ağa dahil olmuştum.
Evet, peki her dahil olan değişim elçisi olabiliyor mu Sayın Uluçay?
Aslında değişim elçisi olmak süreç içerisinde e, ihtiyaçlara göre inisiyatif alıp e, içerik geliştirmekle de başlıyor. E, ama öğretmen ağındaki dahil ol, e, öğretmen ağı org'daki sitede de zaten mevcut. Dahil ol butonu var. O butonla birlikte e, ona tıkladığınızda sizin sahadaki ihtiyaçlarınız, bu ihtiyaçlara e, öğretmenler tarafından geliştirilmiş çözümler ve ben ne yapabilirim, nasıl katkı sunabilirim düşüncesiyle e, meslektaşlarınızla e, ve şurası çok önemli, farklı ilde, farklı e, okul kim, kim, künyelerine sahip e, meslektaşlarınızla tanıştıkça, yapabilirlikler arttıkça e, değişim elçisi olarak aktif bir şekilde e, gelişim e, ve etkileşim sağlamış oluyorsunuz.
Evet, çok güzel. Sayın Sönmez'e dönmek istiyorum tekrar. E, Sayın Sönmez, aslında öğretmenlerin bir araya geldiği pek çok platform da var. Ee, öğretmen ağının nasıl bir farkı var diğer platformlardan ya da S T K'lardan?
Evet, bu alanda, öğretmen alanında çalışan ve çok kıymetli çalışmaları olan pek çok kurum var. Öğretmen ağının farkı biraz daha aslında dayanışma ve işbirliği ağı olması, e, tamamen öğretmenlerin ihtiyaçlarıyla şekilleniyor olması, hazır çözümler, e, tepeden inme çözümler sunmuyor olması ve ağda yapılan her e, faaliyetin de öğretmenler tarafından e, gerçekleştiriliyor, onların inisiyatifleriyle oluşuyor olması. E, Böyle farklı bir yapısı var diyebiliriz öğretmen ağının.
Öğretmenler her zaman odak ve çıkış noktası aslında, değil mi? Problemlerin çözümüne ilişkin çalışmalarda.
Evet. Evet, çünkü eğitimin ihtiyaçları ve öğretmenlerin e, bulundukları ortamdaki ihtiyaçlar çok farklı olduğu için e, tabii ki ortak e, bir takım e, ihtiyaçlar ve sorunlar çerçevesinde öğretmenlerimiz bir araya geliyorlar.
Evet.
Hangi ilde, hangi branşta, hangi ortamda olurlarsa olsunlar birlikte üretiyorlar. Ancak o ihtiyaçları belirlemek ve onlara uygun çözümler geliştirmek için bir esneklik sağlıyor öğretmen ağ yapısı. Ee, küçük küçük alt topluluklardan oluşuyor. Bu e, topluluklar kimi zaman e, ekoloji konusunda e, üretimleri oluyor. Kimi zaman dijital okuryazarlığı geliştirmek adına e, çalışabiliyorlar. E, çok farklı temalarda ve farklı konularda o ihtiyaçları karşılayabilecek ve e, gerekli olduğunda da uzmanların dahil olabileceği aslında e, üretim ortamları sağlıyor diyebiliriz e, öğretmenlere.
Evet, peki bu alt toplulukların e, Sayın Sönmez nasıl bir çalışma sistemi var? Yani modelin tam olarak içeriği nedir?
Şu anda biz e, değişim elçilerimiz yoluyla dediğim gibi faaliyetlerimizi yürütüyoruz. Yaklaşık dört yüz değişim elçimiz var, otuz beş farklı ilde. E, hem farklı illerde oluşan topluluklar oluyor. O ilin e, ihtiyaçlarına yönelik e, bir araya gelip öğretmenlerimiz e, çözümler geliştirebiliyorlar. Ya da zaten bizim ilk günden beri hem e, fiziksel hem de dijital e, araçlarımız var. Dolayısıyla öğretmenlerimiz farklı illerden aynı e, tema başlığında e, dijital ortamlarda bir araya gelip e, ağdaki e, uyguladığımız bir takım programlar ve yöntemlerle e, ve kendi inisiyatifleriyle çalışmalar yürütüyorlar. E, kimi zaman bu çalışmalar deneyim paylaşımları, bir, birbirlerine dayanışarak ürettikleri e, küçük çözümler olabiliyor. Kimi zaman da tüm ülkede yaygınlaşabilecek çıktılar e, üretiyorlar. Aslında biraz Gizem öğretmenim onlardan örnek verebilir. Bu pandemi sürecinde özellikle e, öğretmen ağının öğretmenleri tarafından e, tüm ülkede yaygınlaşan çözümlerimiz de e, üretildi.
Evet. O zaman Sayın Uluçay'dan bir örnek dinleyelim.
E, mesela Mart, Nisan ve Eylül aylarında kolaylaştırıcı ekipten, öğretmen ağı kolaylaştırıcı ekibinden anketler yapıldı. Ve bu anketlerde e, bir ihtiyaç da pandemide öğretmenler ve öğrenciler okula nasıl tekrar uyum sağlayabilecekler üzerineydi. E, yeni dönemde okula uyum e, kitapçığı çıkartıldı. Aylar süren bir çalışma sonucunda öğretmen ağındaki e, psikolojik danışmanlık ve rehberlik yapan e, P D R çalışma grubu tarafından. Ve bu kitapçık e, hem öğretmenlere hem de öğrencilere e, süreç içerisinde neler yapılacağıyla ilgili etkinliklerden oluşan bir okula uyum kitapçığıydı. E, yaratıcı çözümler içerisinde barındırıyor ve e, Öğretmen Ağı nokta org'da e, çözüm merkezinde e, öğretmenler tarafından e, geliştirilmiş çözümlere ulaşabilir bizi e, dinleyen meslektaşlarımız. E, yaratıcı problem çözme programından demin bahsetmiştim. E, bu program e, bünyesinde çalışma grupları çözüm merkezinde e, onların geliştirdiği çözümler e, yayınlanıyor. Burasının da çok faydalı olacağını düşünüyorum. E, bu çözüm merkezindeki yaratıcı fikirler arasında da en e, sevdiğimiz yanı şu: deneyimle birlikte eğer e, sahada işe yaramayan ya da geliştirilmesi gereken e, alan varsa e, meslektaşlarımızdan da deneyimlerini burada paylaşmalarını, e, fikrin gelişmesi için onların da katkı sağlamasını e, bekliyor oluyoruz. E, bunun dışında birinci sınıflar çalışma grubu çok önemli. Çünkü pandemi sürecinde, çevrimiçi süreçte nasıl birinci sınıflara okuma yazma öğreteceğiz en büyük dertlerimizden biriydi. E, ya da oyun grubu, temassız oyunlar, e, neler üretebiliriz, dijitalleşen ortamda e, nasıl içerikler e, oluşturabiliriz diye. E, bu tip ihtiyaca yönelik e, öğretmen ağındaki değişim elçileri gruplar oluşturarak e, çözümleri paylaştılar.
Sayın Uluçay, bu arada özellikle yaratıcı problem çözme grubundan bahsettiniz. Bu yayınlanan sonuçlara herkes ulaşabiliyor mu sizin web sitenizden?
Tabii ki, tabii ki herkes ulaşabiliyor. E, şu anda mesela e, yine günümüzde e, dönem sürecinde herkesin rolü değiştiği için velinin, öğrencinin, öğretmenin e, çocuk merkezli eğitimi güçlendirmek için velinin rolünü nasıl yeniden tanımlayıp, tanımlayabiliriz üzerine e, çalışıyoruz. Öğretmen ağında e, bir grup bununla ilgili e, farklı fikirler e, ve problemin altında yatan sebeplerin neler olduğunu derinlemesine düşünüyor şu an.
Evet, bu arada dinleyicilerimize de tekrar hatırlatmak istiyoruz. Öğretmen ağına e, ogretmenagi nokta org e, internet sitesinden ulaşabilirler. Sayın Sönmez, herkes katılabilir mi? Şimdi sadece öğretmenlerimizden bahsediyoruz ama eğitime ilişkin hepimizin bir derdi, yeni bir fikri olabilir. Bizler de katılabilir miyiz sizlere?
Elbette ki yani e, tabii ki öğretmen odağında çalışmalarımız ama e, sonuçta eğitim alanındaki e, eğitimin tüm paydaşlarını da e, biz davet ediyoruz. Özellikle son dönemde velilerin değişen rolü düşünüldüğünde velilerin de çok faydalanabileceğini, e, eğitim alanında çalışan farklı kişilerin, kurumların, hatta eğitim alanında olmasa da öğretmen ağının e, farklı disiplinlerden paydaşları da var. Yani bir teknoloji şirketi de ağın bir parçası olabilir ve eğitim alanında ortak e, çözümler üretebilir. Dolayısıyla herkesin e, dahil olabileceği bir ağ.
Evet, aslında disiplinler arası da çalışılabilen bir ortam anladığımız kadarıyla.
Evet, farklılıklarından bir tanesi de aslında öğretmen ağının o disiplinler arası çalışmaya alan aç, açıyor olması ve e, bu vesileyle de daha e, zenginleşiyor olması.
Evet, o zaman e, tüm dinleyicilerimizi katılmaya davet ediyoruz. ogretmenagi nokta org'dan katılım sağlayabilirsiniz. E, bu süreçte peki Sayın Sönmez, işbirlikleriniz var mı diğer kurum kuruluşlarla ve nasıl şekilleniyor?
Ee, öğretmen ağının dediğim gibi e, öğretmenlerin yanı sıra e, farklı paydaşlarla işbirlikleri var. E, iki yüze yakın e, paydaşımız var. Yani bunların arasında üniversiteler, akademiler, e, milli eğitim e, il, ilçe müdürlükleri, e, farklı sivil toplum kuruluşları, mutlaka eğitim alanında olması gerekmiyor. E, pek çok kurumla işbirliği yapıyoruz. E, ve e, bulunduğumuz illerde aslında o e, yerel işbirliklerini de geliştiriyoruz. Yani oradaki dernekler, vakıflar da öğretmen ağına dahil olabiliyorlar e, ve onların destekleriyle de biraz daha yaygınlaşabiliyor. E, dolayısıyla hem öğretmenlerimiz e, aracılığıyla hem de kolaylaştırıcı ekip e, aracılığıyla bu işbirliklerini geliştirmek ve ağı da büyütmek bizim hedeflerimiz arasında.
Evet, eğitim e, öğretmen ağının değişim elçisi öğretmenlerinden Gizem Ok Uluçay da bizle birlikte, tekrar dinleyicilerimize hatırlatalım. Sayın Uluçay, size peki neler kattı sizce bu platform?
Ee, öğretmen ağında inisiyatif alarak içerik geliştirebilmek ve e, öğretmen ağının desteğiyle farklı paydaşlara ulaşa, ulaşabilmek e, tabii ki bir öğretmenin e, elini çok güçlendiren bir faktör. E, çünkü e, aynı e, meslekten, e, farklı branşlardan, farklı disiplinlerden pek çok kişiye ulaşıp nasıl işbirliği yapabileceğinizi e, birlikte düşünerek, birlikte aynı masaya e, oturarak geliştirebiliyorsunuz. E, o yüzden e, biz e, çocuk katılımından ekolojik okuryazarlığa, e, günümüzde şu an çok ihtiyacımız olan e, dijital okuryazarlıktan, siyaset okuryazarlıktan pek çok alana kadar geniş bir alanda e, sahada ihtiyacımız neyse onunla ilgili e, çözümler de geliştirebildik. E, kendimizi de zenginleştirebildik. Bu da tabii ki sınıfa e, yansıdı. E, öğretmenin iyi olma hali e, sene başında e, iletişim elçileri tarafından bir dönem mektubu e, yayınlandı ve e, tüm öğretmenlere yalnız olmadığımızı, öğretmenin iyi olma hali ne kadar e, odağa alınması gereken önemli bir kavram olduğu paylaşıldı. Bunlar tabii ki meslek dayanışmasıyla e, öğretmeni daha mutlu, daha ben daha iyi ne yapabilirim'i e, kovalayan bir kimlik haline gelmesini sağlıyor.
Evet ve şu açıdan da çok hoş aslında. Hem farklı bakış açılarına e, bir şekilde sahip olabiliyorsunuz.
Hı hı.
Aynı zamanda e, biraz öncül bir çalışma olması yönü de var gibi geldi. Örneğin yeni atanmış ama daha görev yerine gitmemiş bir öğretmen belki sizlere katıldığında e, aslında hiç düşünmediği ama orada karşılaşabileceği problemlere belki daha öncesinden çözüm bulabiliyor.
Evet, kesinlikle, çünkü bizim yaptığımız çalışmalarda e, katılımcılardan üniversite öğrencileri de vardı ve e, her e, süreç sonrasında aldığımız geri bildirimlerde e, onların da katılımcı olarak e, merak duygusuyla ne yapabiliriz, beni gelecekte neler bekliyor ya da yeni atanmış dediğiniz gibi e, farklı bir ilde, ilçede e, buradaki imkanlar bu, ben etkileşimi nasıl sağlayabilirim dendiğinde birlikte düşünmek e, gerçekten e, hepimize çok iyi geliyor. Karşılıklı beslenmeyi duymak, hissetmek e, tabii ki öğretmeni güçlü kılıyor.
Evet, e, Sayın Sönmez'e dönüyorum tekrar. E, Buket Sönmez, şunu da merak ediyoruz. Aslında çoğumuz biliyoruz ama ve bu kadar dakikaya sığması mümkün değil. Öğretmenlerimizin beklentileri neler, problemleri neler? En azından e, farklı konu başlıkları altında toplayabilirsek ve belirtebilirsek e, çok mutlu oluruz.
Ee, özellikle bu pandemi sürecinde e, şunu gördük. Öğretmen gerçekten çok e, önemli ve kilit bir role sahip. E, ve e, onların inisiyatifleri e, ile onların e, alan bulmasıyla e, eğitim sorunlarına çözümler geliştirilebiliyor. Ancak tüm yük öğretmenlerin üzerinde olmamalı. E, öğretmenler aslında daha çok e, dayanışmaya ihtiyaç duyuyorlar ve bu süreçte Ee, özellikle e, eğitim alanındaki paydaşları ve meslektaşlarının varlığı, onlarla birlikte çözüm üretebilmek onlara iyi geliyor. Çünkü e, öğretmenin en büyük derdi, e, belki Gizem öğretmenim de beni destekler, kendini e, yalnız hissediyor olması. Yani yeni yöntemler, yeni araçlar ve sürekli kendisini geliştirmesi gereken, sürekli konfor alanının dışına çıkması gereken bir ortamda olduğu düşünülürse gerçekten o anlamda öğretmenin desteklenmediği noktada yalnızlık hissetmesi çok normal. Aynı zamanda
Yapılan
Sayın Uluçay, zannediyorum bir şey ekleyecektiniz.
Veli yapılan anketlerde de sonuçta bunlar çıkmıştı. Meslek dayanışması, erişilebilirlik, dijital okuryazarlık en çok bunlara e, veri olarak elimizde.
Evet. Sayın Sönmez, buyurun.
E, Gizem öğretmenimizin dediği gibi e, dijital okuryazarlık evet bugünün e, ihtiyacı ama bu ihtiyaçlar çokça değişiyor. E, bunun yanı sıra e, velilerle e, daha sıkı işbirliği yapmaya çok ihtiyaçları olduğunu duyuyoruz e, sahadaki öğretmenlerimizden.
Hmm, evet.
E, hem e, veliler tarafından biraz daha öğretmenin iyi halinin de önceliklendirildiği e, o anlayışla yaklaşılması hem de e, bu süreçte özellikle sorumluluğu e, velilerle paylaşma ihtiyaçları oldu öğretmenlerimizin. Dolayısıyla orada iletişime açık olmaları, işbirliği yapmaları öğretmenlerin ihtiyaç duyduğu e, alanlardan bir tanesi. E, yine e, özellikle e, eğitim fakültesinde e, şu anda e, eğitimde devam eden e, öğretmen adaylarının da aslında biraz daha farklı içerikler, farklı yöntemler, yenilikçi yaklaşımlara da çok ihtiyaçları var. E, sonrasında çok ihtiyaç duydukları. Çünkü yeni dünyanın sorunları eski yöntemlerle çözülmüyor diyor öğretmenlerimiz.
Evet.
E, bu alanda da e, beslenmeye ihtiyaçları var diye özetleyebilirim.
Evet, biz de buradan duyuralım ki bizim görevimizdir. Çünkü öğretmenlerimizin tüm kaygıları giderilsin ki daha etkin, daha verimli bir eğitim düzeyine hep birlikte ulaşalım. Onlar da rahat olsunlar, öğrencileri de rahat olsunlar. Aslında bu noktada Sayın Sönmez şundan bahsettiniz. Artık çok farklı tekniklere de ihtiyaç var. Yeni dünyaya eski tekniklerle cevap verilemiyor demiştiniz. Öğretmenlik mesleğinin geleceğini nasıl görüyorsunuz? Yani şu bağlamda yeni birçok artık metot, yöntem var. E, ters yüz eğitimi konuşmuştuk örneğin biz programımızda. Bize çok ilginç gelmişti. Öğretmenlerin rollerinde ne gibi değişiklikler olacak sizce gelecekte?
Aslında biz tam da e, öğretmenlerimizin yine yönlendirmesi ve inisiyatifiyle eğitimi yeniden düşünmeye e, e, herkesi davet ettiğimiz bir e, seri panel e, başlattık. E, onun ilki de öğretmenlerle ilgili olan ve Perşembe günü akşam sekizde YouTube'da canlı olarak yayınlanacak. E, o, o orada da e, yani altını çizdiğimiz gibi öğretmenlerin daha çok e, aslında pandemi belki bunu hızlandırmış olabilir ama öğretmenin bilgiyi aktaran rolünden çoktan çıktığını düşünüyoruz aslında. E, bilgiyi öğrenmeyi öğreten, yani öğrenmeyi öğreten bir sürece evrilmesi e, öğrencileri daha çok e, eleştirel düşünen, sorgulayan, e, doğru bilgiye nasıl ulaşacağını bilen e, bireyler yetiştirmek gibi bir e, rolü olduğunu düşünüyoruz. Dolayısıyla da öğretmenliğin e, bu e, günümüzdeki değişen rolünü biraz daha e, birlikte düşünmeye ve tartışmaya devam etmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Evet, Sayın Uluçay, değişim elçisi öğretmeni olarak sizin de bu konuya ilişkin fikrinizi alalım. Çok da az vaktimiz kaldı. Sonrasında sizleri uğurlayacağız.
Evet, öğretmenin değişen rolünde tabii ki veliyle yapacağı işbirliği ve e, çocuğun yararı ilkesiyle e, nasıl onun etkileşimini sağlarım, pandemiyle birlikte e, gündemimize oturmuş bir konu. E, ama öğretmenin dönüştürücü gücünün e, fırsatlar, ortam, koşullar ne olursa olsun e, çok ortada olduğunu hepimiz farkındayız. E, okul hayatının da çocuğun sosyalleşmesi için en büyük ihtiyaç olduğunu farkındayız. O yüzden e, hem denge çok önemli bu noktada, hem de öğretmenin e, ben seninle birlikteyim, e, senin hala takipçinim, e, buradalık hissini e, çocuğa yaşatması çok önemli. E, bu akşam da eğitim izleme raporu e, öğretmenler dosyasını izleyeceğiz. Saat yirmide E R G YouTube kanalında. E, orada da öğretmenler dosyasında e, pek çok şey e, edineceğimizi düşünüyorum. E, o yüzden öğretmenin dönüştürücü gücünün ne kadar e, önemli olduğunu hep birlikte bu süreçte görmüş olduk. Gelecekte de bunun bu şekilde devam edeceğine inanıyorum.
Evet, Sayın Uluçay çok teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olunuz.
Ben de teşekkür ederim.
Ve Sayın Sönmez, efendim size de çok teşekkür ediyoruz. Ee, tekrar görüşmek dileğiyle diyelim şimdilik.
Ben de çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Evet sevgili dinleyicilerimiz, okul günlüğü çok özel bir günde yine sizlerle birlikteydi. Öğretmenler Günü'nü kutladık. Baş öğretmenimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü andık ve eğitim reformu girişiminin yürütücüsü olduğu Öğretmen Ağı platformunu konuştuk. Öğretmen Ağı Genel Koordinatörü Buket Sönmez ve Öğretmen Ağı Değişim Elçisi Özel Koç Okulu Sınıf Öğretmeni Gizem Ok Uluçay bizlerle birliktelerdi. Sizler de E R G YouTube kanalından kendilerinin çevrim içi panellerini takip edebilirsiniz. Öğretmen Ağı'nın internet sitesini tekrar hatırlatalım. ogretmenagi nokta org, sizler de katılabilirsiniz. Programımızı Ayla Sert hazırladı. Burak Başdemir, teknik yönetmenimiz sizlere sesimizi ulaştırdı. Mikrofonda ben Ece Akgüz, sizlerle birlikteydik. Önümüzdeki salı tekrar buluşmayı umuyoruz. Hoşçakalın.